Yok o kadar vurulmaz da birbirlerine zarar verecekler. Çekil. Çek. Tamam. Sen git hadi, sen git. Sen git. Şşt. Aa, çok ayıp ya. Lan çekil. Çık.
Selamünaleyküm birader. Evinizin duvarlarını bu tuğlalarla örüyoruz. Haberiniz olsun. Sonra demedi demeyin yani kardeşim. Müteahhitler evinizi bu tuğlalarla örüyor. Haberiniz olsun yani. Sonra evim sağlam diye ortalıkta geçinmeyin. Ondan sonra gelip bize caz yapmayın. Yani bunu da örüyoruz kardeşim yani görüyorsun. Böyle tuğla mı olur lan?
Ay, çikolata. Ay, bu çikolata değil. Ama benim ciğerim yanar.
Abi sen de içme demeyin. İçiyorum işte, yapacak bir şey yok.
Kanka çok doğru söylüyorsun. Ben de gerçekten artık bu durumdan sıkıldım yani. <laughs> Yani ama ne diyeyim yani. Yapacak bir şey yok abi, sürekli soruyorlar ya.